Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizler için yine muhteşem bir video hazırladım. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızları, başrol oyuncuları sevilen Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Doğukan Güngör'den yine ateşli pozlar geldi. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu, Kızılcık Şerbeti'nde hayat verdiği Doğa karakteriyle seyirci karşısına çıktı. Dizide canlandırdığı karakterle seyircinin gönlünü fetheden güzel oyuncunun muhteşem paylaşımları herkes tarafından beğeniyle izleniyor. Eğer Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu paylaşımlarının her zaman gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bildirim butonuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.